Şöyle ayarlayalım. Herkese merhabalar. Buster Biladerlerin çok izlenen ve yoğun istekle beklenen bir içeriğinin devamını çekiyoruz şu anda.
Uzun bir aradan sonra.
Uzun bir aradan sonra ve herkes kendi destelerini hazırlamaya çalışıyor.
Yıl sonra.
Evet, bugün Pot of Greed turnuvasının ikinci kısmını çekiyoruz. Ama burada Pot of Greed.
Maalesef orijinal şey yanında değil.
Ufak bir sorunla alakalı
Aynen. Getirilmediği için şu an olduğumuz yere <laughs> Pot of Greed'in <laughs> orijinali şu anda Proxy oynuyor Efe.
Aç gözlülük Kenan'ın proxy oynayacağımı hiç düşünmezdim.
Aynen öyle. Kimse şu anda karşı tarafın hangi desteği oynadığını bilmiyor çeşitli güvenlik sıkıntılarından dolayı kimse kimse söylemedi.
Yani sadece bir kişininki bilinmiyor.
Aynen. Sadece benimki bilinmiyor şu anda benim hangi desteği oynayacağım. Ve birazdan bir Wheel of Decide yapacağız ve
bazı arkadaşlar ufak sorunlar çıkardığı için.
aynen bazı arkadaşlar snipe yaptığı için, daha doğrusu
Anlamıyorum ben siz ne demek istediğinizi ama devam edebilirsiniz.
bazı arkadaşlarımız snipe yaptığı için bu konudan bir güvenlik önlemi almak istedik. Birazdan bir Wheel Decide ile kendisi bize şey yapacak. İlk oyuncularımızı, müsabakanın ilk oyuncularını söyleyecek ve düelloya başlayacağız. Bu arada Zeki'nin tişörtüne dikkat çekmek istiyorum. Aşırı güzel.
Powerpuff Girls.
Powerpuff Girls mı?
Aynen. Alperen'in kombinini puanlayan adam gibi oldum. Ha, ben bir daha bakayım.
Let's go.
<laughs> Let's go. Roll nasıl? Tıklayınca mı oluyor?
Hı.
Bas.
Şimdi ilk kim?
Sen kimle yapacaksın onu seçtim.
Ben.
Evet, İsmail kimle oynuyor?
Oo, hadi bakalım. Öyle mi abi? Okey.
Aynen.
Aha.
Hadi bakalım.
Oo, İsmail'le Zeki oynuyor. Ben de Efe ile oynuyorum. Biraderler tam olarak karşı karşıya geldi şu anda.
Aynen. Birader versus'ı.
Aynen. Hadi bakalım.
Geçen sefer nasıl eşleştirmişti ya?
Efe ile İsmail, sen de ben ilk turlarda, sonra Efe ile biz yap.
Aynen. Ha.
Trap oynuyor. Ben bir kere buna 21 tane trap oynuyorum.
Tamam, sus artık, yeter. Hand trap adam.
Ki 21 bile değil yani, daha fazla.
Evet.
Let's go.
Let's go, ilk müsabakamız başlıyor.
Aa, siz ikiniz mi?
Blackwing tarafında İsmail, Lightsworn tarafında da Zeki bulunmakta.
Destelerinizi tanıtabilirsiniz arkadaşlar.
Destelerinizi artık tanıtabilirsiniz.
Deste ne oynuyorsun söyle bakalım.
Sıkı orada.
Benimki Trickstar.
Benimki de Dino.
Trickstar Burn.
Hadi şey yap. Zarat.
Aslında tarafların farklı olması lazım.
Hadi şu üçünü beraber atın.
Üçünü beraber değil.
Yani şu yeşil D20'yi atar.
Ben istemiyorum.
Salak Efe ne yapıyor ya?
D20 istemiyorum ben. Küçük at. 4.
O 4.
Küçük atma. Bence bayağı büyük yani.
Oo, İsmail.
Bakış.
Bir kapak geldi.
Ben başlıyorum.
Joey ya valla. <laughs> Zarda yenemiyoruz
Bravo.
Bak 3
adamı.
İyi.
4 5.
Mokoko çok kötü. <laughs>
Çok mu kötü diyeceğim.
Fena değil.
Çok kötü.
Fena değil. Önce bir onu oyna.
Bunda mı?
Aynen.
Bu arada arkadaşlar ben uzun yıllardır oynamıyorum. Ben galiba bir yıldır falan.
Bir yıldır ilk defa elini kart tutmuş olabilir yani.
O yüzden biraz şeyim.
Aynen.
Yani cringe hareketler yapabilirim, haberiniz olsun.
Cheatliğe bak.
Bence olur.
Bunu oynuyorum önce. Dimension Shifter.
Shifter oynandı.
Düşünüyorum Shifter'a.
Bundan sonra
Oo, Shifter'a response'u var. Hey.
Hadi bakalım.
ne düşünüyorum bakalım.
Şu ikisi net kapanacak zaten her türlü.
Okey, Shifter'a sorun yok.
Oo.
Bunu setliyorum.
Tamam.
Bunu da setliyorum.
Hı hı.
Sonra bunu oynuyorum.
Aynen.
Bir de bunu attım sana. Hadi bakalım. Sıra sende.
Tamam. Draw. 207.
207 Zeki.
207. Burada şey yok mu ya?
Gamma.
Gama. Gama dendi.
Nasıl tamam.
Dur. Bir saniye. Gama diyeceğim de puan şey yok mu?
Ha 200. Aktüel efekt olması gerekmiyor mu zaman?
Ha şu açın bakalım.
Activate effect demek zaten.
Puan şeyini açsanıza. Buradan izleyenler de görür şeyi.
Değil mi? Sizin şeyinizi çok
Bende var mı bir bakayım ama nöron güncel değil galiba benim.
Kanka şunu açacağım.
Ona gerek yok ya. Şu
Tamam. 200 düşün şeyden.
Zeki'den 200 düşürüldü.
Tamam.
Tamam.
Gama mı dedi?
200 düşülüyor mu?
Tamam.
Evet.
Lycoris.
Bunu açıyorum. Gozen Match.
Floodgate.
Ne yapıyordu o? Farklı attribute mu?
Yok,
Tek
Light'a kilitleniyorsun şu anda.
aynı türlü.
Gama geldiği için.
Sadece light oynuyordu değil mi bu kartta?
Hı hı. Senin Lycoris'in ne yazık ki kanka banishlendi.
Bitti mi?
Aynen.
Evet.
Kıyamis yok. Ha, dur ben işledik.
Banishlendi bir shifter altında olduğu için.
Aynen.
Öyle yapacağız ya. Yapacak bir şey yok.
Direkt
Yo yo, bakayım ama bir. Diğerleri de. Mesela şu da var da. Gerek yok.
şey tutmayacaksın ya. Sen bakalım.
Ondan değil. Bu gideceği için bir de.
Şu an light mi oynaması lazım gene?
Evet.
Hı hı.
Omega.
Tamam.
Nasıl, iyi değil mi?
Çok iyi.
Güzel.
Elinde bir mi vardı senin?
Bir var.
Nasıl?
Omega Effect.
Hı hı.
Banishleyip.
Senin elindeki bir kart da banishleniyor kanka. Bir sonraki standby'da gelmek üzere.
Aman tanrım.
Sonra
Enteresan bir maç.
Aa, Gozen Match var değil mi?
Evet.
Zor.
Şu an hala light mi
Atak yapıp yapmam
Hı hı.
oynaması gerekiyor?
gerekiyordu galiba onu.
Açık olduğu sürece ya light değil şu an, atıyorum dark
Hiçbir şey etkilemiyor değil mi?
Dark oynasa bundan sonra hep dark devam ediyor.
varsa dark'tan devam edecek.
Bakacağım.
Hı hı.
Hadi bakalım bir oynarız böyle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. İsmail abiden kaçamam kurtulamam.
Tam sende ya. Burada
Bir dakika, bu da mezarda değil değil mi? Bu ben bu
Setle
Yok, mezarda kanka.
mezara koydum ama bu da bu mezarda mı?
Aha.
Bende mi?
atak yapıp yapmam gerekiyordu. Evet, sende.
Bir şeyler setlemeyecek misin?
Kartımı çektim. Şunu Droll'ü elime alıyorum değil mi tekrar elime?
Şu an geldi.
Bu da geliyor değil mi?
Aynen, o da sahaya geliyor.
Next standby mıydı?
Aktive edebiliyorsun. Yok direkt gelecek de yine aktive edebiliyorsun. Quick effect olduğu için.
Tamam, biliyorum.
Hı hı.
Burada quick standby'da geldiği anda tekrar peki Omega Effect diyebiliyor muyum?
Bir response olması lazım. Bir şeyi aktive etmesi lazım İsmail abi.
Aynen.
Tamam.
Ya da işte şey phase başında söyleyebiliriz.
Burada bir şey yapmıyorum ben ya.
Bunu setleyebilirsin belki.
Sen bari giriyor ya. Genel girerken yapabilirim.
Evet, aynen öyle. Böyle yapayım.
Hı hı.
Sen de.
Tamam.
End phase'de falan yapıyorsun.
Patlatmayacağım. Yok, gerek yok. Elindeki kart Droid zaten biliyor.
Allah Allah.
Harpies Feather Duster.
Buna bir şey yaramıyor.
Ne yazık ki kanka. <laughs> Abi sekledi ya.
Bunlar nereye gidiyor şu an? Artık şey bitti değil mi?
Yok aynen. Artık o olay
Dimension Shift'in şeyi.
Evet.
bitti. Shifter olayı bitti.
Mezara gidiyor.
Mezara düştü onlar.
Ups. Bu da Magic değil.
Elim çok kötü ya. Normal Summon Scrap Raptor.
Ya elin var, benim yok.
Scrap Raptor Effect. Bütün Scrap Engine'ı elime çektim. Full paket.
Of.
Scrap Raptor Effect.
İki tane var orada.
Kendini patlatıyor.
Evet.
Elden.
Ekstra bir tane Normal Summon kazandım şu an. Normal Summon Chimera. Search'ünü alamıyorum bak Scrap Raptor'un. İkincisi de elde. Normal Summon Chimera, Chimera Effect. Mezardan Scrap Raptor sahaya geliyor.
Yani Golem'e ne oldu?
Golem oynamıyor.
Golem oynamıyor.
Niye?
Brickliyor.
Ha.
Bak, problemli bir kart Golem ya.
Ona OTK var mı lan?
Ne OTK'sı be. Geçen tur vurmuş olsak belki de. Şey.
İsmail'in top deck'i acaba işleri değiştirecek mi?
Saldırmayla ilgili bir kısıtlamaları yok değil mi bunların? Yok.
Eyvah.
Evet. Yok. Şu an daha yüksek bir hata çıkamıyorum.
Aman tanrım.
Ne oldu?
Onun için battle.
Silin abi.
Kaç oluyor?
Kaç?
1400, 1000, dur.
4100, 6900.
Toplam 6900 mü sileceğiz?
Evet.
Of.
<clears throat> Hayır, bir saniye, 5900.
1, 2, 3, 5000 sildim.
Yanlış hesaplamışım.
Bir de 9 mu dediniz?
Evet.
Tek tek mi böyle sildim? Ben de mi?
Dur.
41 artı Pot of Greed mi var?
Mahzun.
Kartlarıma inanıyorum.
Uf.
Şey çekiyormuşum, tek elde Exod'a geliyor.
Geçmiş olsun kardeşim.
Hadi.
Kalk lan masadan.
Tamam, dur ya. İkisiyle Abyss Dweller çıkıyorum ya. Boş geçmeyelim en azından. Sen de. Standby. Standby'da Omega. Zar atayım mı?
Ne oluyor ki?
Ya kapat ya.
Elindeki bir kart kapalı olarak şey yapacak.
Elinden bir tane.
Rastgele seçecek, onu banish'leyecek.
Hı. O iki karttan bir tanesini banish'leyeceğim.
Ama kapalı olarak.
Tamam. Tamam, kapalı olarak.
Evet.
İşte zar atayım ama şu an iki kart var, görüyorum çünkü.
Tamam.
Koy. Direkt bir tanesini. Bu 1 2 3, bu 4 5 6.
Tamam.
Bu gidiyor. Kapalı olarak banishleniyor değil mi?
Yok, açık.
Açık mı? Tamam. Omega da gidiyor.
Ha. E diğer kartları da gidiyor.
Benim zaten bu şey çekmiyor. O zaman böyle yapıyorum.
Bende mi?
Sen de
Draw.
Next stand by geliyor galiba.
Aman tanrım.
Geliyor.
Bu da geliyor kanka. <laughs> Reincarnation'ı da alabilirsin eline.
<laughs> alayım.
Evet, artık Abyss Dweller'ı atağa çekip yanına da bir tane daha Scrap Raptor koyuyorum. Omega ile sonra da ikisi.
Aynen. Game 1'in sonuna geldik.
Bitti mi?
Yani bitti.
Çok kötü.
Evet, turnuvanın en iyi best 2 best'teki kapıştı az önce.
Harbiden ya.
İşte dedim farklılık olsun, artık Pendulum oynamayayım ama pişman olduk galiba.
Rezalet.
Vallahi rezillik başka bir şey değildi.
Ama İsmail de çok kötü açtı elini ondan.
Evet.
Öyle bir problem var yani.
Ben çok iyi de açtım ya. Yani.
Ulan sekledin ya şeyi.
Açmış oğlum canavar geliyor.
Harpy's Feather Duster'ı konuştum mu?
Neyi?
Hayatta geçemezdin orayı.
Ya tamam. Cosmosiklon sekledim sonra üstüne de.
Kim başlıyor? Sen değil mi?
Sen seçeceksin kanka.
Bilmiyorum, sen seçiyorsun.
Ben
Kaybettiğin için
Kaybettiğin için.
başlıyorum.
kaybeden seçiyor. Tamam.
So nice.
Evet, bence bu sefer şey. Şimdiki.
Böyle başlamak lazım her türlü.
Aynen. Başlıyorum.
Tamam.
Önce Extravaganza oynuyorum.
Hı.
Şimdi burada 6 tane ben işliyoruz.
Aynen. Hadi bakalım. İşler enteresan hale gelmiyor.
Çok kötü bir deste, çok kötü ya. Deste yani.
Zeki.
Asla consistent değil.
Evet, şu şeyi koy bakalım tekrar.
Zakaka.
Var mı bir response?
2 tane çekiyor. Var mı şey?
Çek çek. Yok.
İyi.
Zeki Blue olsun, İsmail abi de Red olsun.
Sonra şunu yapıyorum.
Sleeve'leniyoruz.
Bir dakika kanka dur, karıştırıyorum tekrar şeyi çektiğimiz şey. Şimdi bunu oynuyorduk değil mi?
Hı.
Field Spell'i oynuyorum.
Trickstar Light Stage.
Bununla şimdi kart alıyorduk gibi oluyor.
Stella.
Ha doğru değil mi? O doğru. Unuttum. Candina'yı alıyorum.
Stella değil miydi ya?
Stella mia.
Ondan sonra Candina'yı oynuyorum. Şimdi Candina'nın efektiyle
Sana rica etsem. Şu kartın adını Ghost verebilir misin?
Lycoris alıyorum.
Sağdaki en üstteki, evet.
Hı.
Sleeves kartını.
Daha time kaçtı ya, neyse tamam.
Ghost
Öyle olsun.
Tamam. Şimdi bununla bunu yer değiştirebiliyorduk değil mi?
Thank you.
Hı.
Lycoris ile Candina'yı yer değiştiriyorum.
Lycoris Effect'e gamma diyeceğim. Buna.
Ha. Bir dakika. Eldeki efektine mi diyeceksin?
Evet, eldeki efekt ne diyebiliyorum. Problem yok.
Summonlayamıyorsan Kandina sağda duruyor.
Sağda kalıyor, evet.
Aynen.
O zaman böyle oluyor değil mi? Bu elimde kalıyor.
Hı.
Yok, bu Lycoris gidiyor mu?
Yok, o destroylanıyor abi.
Ha, destroylandı.
Banish'ten mi destroylanıyor?
Tamam. O zaman başka yapacak bir şey yok.
Aynen şunları setleyerek bir tanesini açarak ilerleyebiliriz.
Hepsini birden şey yapayım.
Şunu açabilirsin aslında.
Hemen açabiliyor muyum?
Aha.
End mi?
Ha, tamam dur. O zaman doğru aynen. Bunu açık bırakıyorum.
Tamam.
Böyle Dark Room Nightmare oynuyorum. Bu şekil.
Tamam, ben de.
Sen de. Şimdi ne oluyor? 200 3.
Şu an bir şey yemedi kanka. O kart çekince değil, spell oynayınca şey
Yok. Spell açınca vuruyor.
Ha, şu mu?
Yok şu. Bu. Spell açınca vuruyor.
Kandina.
Ha tamam. Yok, bu ondan vurmuyor muydu?
Spell trap oynayınca.
Bu kart çekince vurmuyor mu?
Stand by main bir şey var mı?
Hı.
Field spell senin Trickstar canavarların damage vurursa bu şey yapıyor, tekrardan vuruyor.
Hı. Dur. Şimdi sen kart çektiği için bunu açıyorum.
Hı.
Goz şey Gozma işte.
Tamam.
Bunu açtım.
Rivalry.
Rivalry.
Warriors. Ne Warriors değil, Warlord'muş. Neyse. Evet açtım.
Fosil Dik.
Hadi bakalım.
Kanka Fossil Dig'e şey diyebilirsin.
Bu bunu değil mi? Aynen. Eş.
Tamam.
Hadi bakalım ne yapacaksın?
Ama activate olduğu için 1000 yiyorum.
Aynen.
Evet, 1000 yiyorum.
Bin neden yedi? Nereden yedi?
Spell oynadı ya.
Ha aynen.
Spell oynadığım için bu 200 vurdu, bu 200 vurdu.
Kimsenin de aklına gelmedi, kendi kendini şey yaptı.
Yok. 1000 değil lan.
Seni tebrik ediyorum.
1000 mi yiyorum? Evet, 1000 yiyorum.
Oha. Kart aktivasyonda bilmiyor.
Evet 200 200.
Normal Summon Scrap Raptor.
Hı hı.
Raptor Effect.
Hı hı.
Kendini patlatacak.
Hı hı.
Search.
Hı hı. <clears throat> Search'ünde bir şey yapmak ister misin?
Chimera.
Bunların mı? Evet.
Mesela şu. Ya da şu.
Doğru. Evet doğru, bunu açayım. Bu sonra işime yarayabilir. Bunu açıyorum.
Peki.
Allah.
Bunlar ben işe mi gitti şimdi?
Evet.
Hı hı.
4 tane draw alıyorum.
Aynen.
Burn'lük bir şey yok burada.
Like oynayabilseydim orada seni zorlatacağım.
Side tag.
Harpie's Feather Duster.
Tam bunu açacaktım abi. Açabiliyor mu?
Açabilirsin hala.
Ben bunu açıyorum bir de.
Tamam. Güzel. 5 tane kart çekiyorum. Sen de çekiyorsun bu arada onu da galiba.
Yok. Hayır. Rakip çekiyor.
Yok, rakip çekiyor.
Rakip mi?
Hı hı.
Gift ya.
Bu arada bunu oynadığı için bunun efekt çalışıyor.
Aynen.
1000 yiyor mu?
1007. 1000 yiyerek.
Gidiyor.
Önce 1000 yiyor, sonra hepsi yok oluyor.
Evet.
1000 siliyoruz.
Bedel ödedi galiba Zeki.
Sonra bunların hepsi
Ama şunlar yok oluyor.
Aynen.
yok, alıyor.
Zeki bedel ödedi galiba.
Evet.
Bedel ödendi ya.
Şunun hepsini aldık.
Hı hı.
Evet.
Gitti.
Bedelini ödeyip geldik ya. Tamam, en azından biraz daha oynanabilir bir kıvama geldi elim.
Zeki ele 20. reset attıktan sonra oynayabiliyor artık.
<laughs>
<laughs>
Bunu kullanmaya gerek yok ya, elde kalsın.
Senin ekstra normal summon'ın duruyor mu hala?
Duruyor. Yok.
Benim mi?
Ha.
Duruyor. Ama Scrap normal summon atmam gerekiyor galiba.
Lingering mi?
Bir saniye. Evet, Scrap normal summon atmam gerekiyor. Elimde Scrap monster yok ki.
Deck'te kalmadı diye biliyorum ben zaten.
Yok, deck'te kaldı. Bir tane daha Raptor'um var.
Hmm.
2 2'ye 1 oynuyorum.
Anladım.
Tamam.
Şimdi bende mi?
Hayır. Lost World 200 yiyorum.
Oo.
Ben demesem de kimse vurmayacak o damage'i. Normal Summon Baby.
Bu arada bu şeyde gözüküyor değil mi?
No, normal summon atamazsın.
Direkt normal sanmıyorum.
Niye?
Oğlum scrap normal summon atman gerekmiyor mu?
Ha, Scrap'i attık değil mi?
Aynen.
O zaman dur, tamam. Double Evolution Pill.
<laughs> 200 daha yedi.
Bir şey olmaz onun.
Böyle böyle geliş.
Aynen.
Kılını kıpırdatmadı.
Zararı yok. Bu ikisi vanish.
Kapış.
UCT.
Uf.
Şimdi Lost World Effect. Token koyuyorum senin sağına.
Bir 200 daha yiyor mu? Yok yemiyor değil mi?
Yok.
Efekti değildi. Spell oynuyorsun.
Var mı? Şurada tokenlarıma.
Ver bir şey. Bir tane token.
Yakındaymış. Al. Jurassic Park token'ı verdim sana.
Jurak token.
Battle.
Tamam.
Bununla buna.
Tamam, kaç olmadı?
1700.
1700 mü yiyorum?
Evet.
1000.
Yok. 1700 mü yiyorsun?
Evet. 1800 değil mi onun hatta?
1800 mü?
Tamam.
Ha evet.
3500 işte.
Tamam.
Sonra bununla buna saldırıyorum. Lost World Effect. Token'ı korumak için destemden bir tane kartı yollayacağım.
Destroyladı.
Bir saniye. Baby kalmamış galiba.
Bir tane var ya.
Petit var. Petit yolladım. Petit Effect. Special Summon atacağım.
Aman tanrım.
Abi MVP desteği 10 numara.
Bu meta ne durumda şu an Dino?
Kanka Meta'nın M'si ile alakası yok şu an Dino.
Gördüğünüz üzere.
Hadi ya.
<laughs> Gördüğünüz üzere. Zeki zorluğun 20. el sonra anca oynayabiliyor.
Aynen.
İşte.
Yani Trix'e ne kadar metaysa o da o kadar meta.
Biraz sıçılmış bir <laughs> kıvamdayım şu an.
Niye oğlum, hayvan gibi canavarım var sandım.
Harbiden nasıl geçecek oğlum onu?
Doğru diyor lan. Nasıl geçecek o onu?
Bir de 3500 yani Ataka'da geçen
Normal Special Summon Oviraptor. Oviraptor Effect Search Misc. Nasıl geçecek ki?
O Raptor Special'dan da ha.
Evet.
Ne? Ne o? Misc Effect Chain Ash.
Önümdeki chain.
Bu arada Misk okudun mu hiç?
Sende. Hı?
Misk okudun mu?
Heavy mi?
Okudum ya. Maalesef.
Bir de bu da var daha.
Daha dur, önce onu oyna.
Ben bunu mu?
Ya. Aman tanrım.
Şeyimi oynuyorum.
Field Spell geldi.
Field spell'imi oynuyorum.
Tamam.
Alınabilecek en güzel top decklerden.
Şimdi onunla ne alıyoruz biz?
Bana buradan bir turbolar var ya.
Monster alacaksın kanka.
Vurun vurun ya.
Bu mu?
Olur.
Bunlar UCT yapayım.
Onun da o da var ya, ondan dedim. Bunu alıyorum.
Bu arada bu mezarlık efekti ölü değil mi bu?
Hı?
Niye öyle?
Gerçi 4 ha değil mi?
Kendine aldım.
Hı hı.
Kendine oynuyorum. Değil mi? Bunu oynamam lazım.
Hı hı. Bir search alacaksın.
Bunu search alıyoruz.
Oğlum.
Tamam, search'e problem yok. Ağırdan satacaksın kardeşim kendini.
Ne alayım? Ne alayım?
Tamam mı?
Kanka.
<laughs> Ağırdan satacaksın. Öyle hemen efekt dersen.
Dur bak şimdi ben bir
Bu
Düşünelim biraz.
oynayayım mı?
da mezarda var ya.
Aynen.
5 kart çekiyorum bakayım benim aradan satmama gerek var mı?
Şu da olabilir.
Bu mu?
Hı hı.
Ağırdan satacaksın.
Öyle mi yaptım? Bunu mu alayım? Ben unuttum gene bunları.
<laughs> Ben ağırdan satarsam inanmam.
Direkt saldırabiliyor.
Deste çok kötü ya benim.
Hangisini alayım? Hmm.
Finalde abimi yenince görüşürüz.
Allah, I don't know man. Bilemedim lan.
Buraya her türlü geçemeyeceğim zaten gibi.
Şunu alsan.
Bunu.
Hı, bunu.
Mezarlığında da şey yok mu ya?
Tamam.
Hı hı. Ya var oğlum o zaten. Sıkıntı değil.
Orada William Fly.
Aldık bunu.
<clears throat> Aynen.
Oğlum altın Contact Tire nasıl light?
Light. Çünkü zaten bunun alternatifi de Light ki. Ultimate Conductor. Ne bunun adı?
Sonra bunu mu çalıştıracağız şimdi?
Ultimate Conductor. Conductor Tyranno da Light.
Bir ekstradakine bak kanka. Bakalım.
Vardı ya bir tane. 3300 atak oluyor.
Ekstradakinde ne vardı hiç bilmiyorum ki.
Aç gözlük çömleği.
Çana.
Hmm.
Ama onun elinde misk var bakınca.
Quick effect değil mi misk?
Evet.
Galiba aynen.
Quick Effect. <clears throat> Okudun mu?
Mesela mezardan çalıştır abi şeyini. Miski mi?
Evet.
Okudum.
Dur.
Sen canavarını getir abi mezardan.
Bunun efekt çalışıyordu.
Onu banishleyerek.
Bu benişleniyor. Bu mu? Bu elime mi geliyor, sahaya mı geliyor?
Sahaya.
Neydi? Manadium Ryan, ne? Reinhardt'ın özel bir hareketi mi vardı?
Lycoris sahaya geldi.
Tamam, burada LNS Trap Search demiştiniz değil mi?
Hmm.
Aynen.
UCT Effect. Pop Baby.
Hmm.
Bütün sahasını setleyeceğim.
Ha, doğru, o siyah doğru, bir de o özelliği var değil mi onun?
Aman tanrım.
Hmm.
Quick mi?
Senin bütün sahayı kapatacağız tabi. Okudun mu?
Ama
<laughs> Bir şey diyeyim, benim bundan haberim yoktu.
Oha.
onun bir şeyle bir şey yapmam gerekiyor muydu onu yapmam için?
Baby Effect.
Ama sete saldırırsa direkt set kart patlıyor galiba değil mi?
Kanka token setlenmez.
Evet, doğru. Tamam.
Sonra cheatliyor demesin.
Cheatliyor.
Ciddi onu.
Special Ovi. Ovi Effect.
Tek atmam geriye bir şey mi karışacak?
Kalmadı hiçbir şey.
Ulan unlucky
Allah.
Animadorn arka soru search dedim ya.
bir matchup diyebilir miyiz?
O ilk başta Lycoris'i oyunda tutabilseydim işte.
Aynen.
O da zorlatacak.
Ben abimi yenmek için girmişim desteği ya.
Aynen öyle.
Lost World Effect bu arada.
Neyse o kozmikler boşa gitmez Zeki, merak etme.
Tabii token daha. Dur. Şurada token var. O kozmikler boşa gitmez mi?
Ama MSC'de girmen lazım.
Güzelmiş lan bu token.
Nasıl çıtır?
Yani.
Bende mi?
Ha, sen, şey bitti mi? Şey muhabbetin.
Senin turundayız. <laughs> Evet.
Bunu kapatıyoruz. Sen de başka bir şey yok herhalde.
Tamam, draw.
Trap'imi açıyorum.
Of.
Tamam, yok bir şey, ne yapayım.
Bari ölmeden önce son şey yapayım.
<laughs> Son şaka.
Kaç? 4 tane mi attık?
Son şakası güldürme.
Aynen.
Hiç güldürmedi ya. Misk vardı. Aa, Chain Misk deseydim keşke. Neyse, siktir et.
Benim aklımdaydı. Kardeşim ben biliyorum.
Ben de oynamıyorum oğlum oyunu. En son abimle beraber oynamışım işte.
Aynen.
Oha.
Ne yapıyorsun lan sen, niye 5.'yi çektin?
5 tane attım.
5 tane çünkü.
5 mi attın?
Evet.
Ha onlar evet.
Okey.
<laughs> Hadi bakalım.
Yavaşla başla ne yapıyorsun?
Hadi bakalım Zeki 6300 vurabilecek mi?
Vuramazsam ben vururum bak.
6300 mü?
5600.
Tamam. Battle.
Tamam.
UCT. Saldırdım. Effect. 1000. 1000.
Bir.
2000 bunlardan yiyoruz.
Evet.
Al bunları. Tık tık. Tamam.
Bir daha vurdum. 1000 1000 de bunlardan.
Hayda.
Aga be.
Doğru, 1000 1000 vuruyordu değil mi? Ben direkt şey düşünmüştüm.
Evet.
Bütün ne piercing mi ne diyor ne diyor o? Defans sıfır ya. Defansla şeyin farkını direkt tek atacak diye düşünmüştüm de.
Şimdi Oviraptor'la saldırıyorum.
Kaç? 1600, 1800 müydü?
Bu quick effect mi?
Ya oha.
Değil mi? Quick değil mi bu?
Kullandı oğlum bu tur zaten.
Ha, açtı.
Each effect.
Each effect. Yo, once per turn değil kart.
Hı?
Once per turn değil.
Ya Quick mezarlıktan şey mi oldu?
Quick'se açar. Bilmiyorum. Tiding öyle. Yani o da öyle diyebiliyorum da emin değilim ondan dedim.
Bir tane daha öbür Oviraptor'la da mı saldırıyorum bir de?
Ya fark eder mi?
O da öyle diyebiliyorum.
O bir kere daha sallayacak zaten.
Quick değil yani.
Tamam.
Bir kere daha Oviraptor'la saldırıyorsan bitiyor.
Ne? Hayır.
Bir kere
Oviraptor'la atak. Gerçi daha UCT ona saldırmamış sayılacağım için UCT'ye dönebileceğim. Evet, bir Oviraptor daha var işte, bitiyor.
tamam, bitti o zaman.
Saldırma.
Evet, ilk müsabakanın kazananı 2-0'la Zeki oldu.
Aga.
Şimdi sizlere şampiyonlar köşesini alalım ve yorumlarınızı alalım. Aynı bir önceki formatta yaptığımız gibi.
Güzel mücadeleydi.
Deste seçerken aslında Dino'yu farklı bir seyir zevki olsun falan demiştim.
Evet.
Ama keşke Dark Lord'u alsaydım yani.
Yapma olayım.
Hiç consistent değil.
Hı hı.
Hiç memnun değilim. Beetrooper'la katılsaydım diye düşünüyorum şu an. Daha iyi bir seçenekti büyük ihtimalle. Dark Lord çok daha iyiydi. Hani Pendulum istemedim zaten daha önceki videolarda vardı diye. Böyle oldu.
Hı.
Yapacak bir şey yok.
Ben sana demiştim Dark Lord'u al diye.
İşte Dark Lord girecekmişiz. Olsun.
İsmail de çok uzun süreden sonra hem oyuna geri döndü hem içeriye geri dönmüş oldu Pot of Greed'le beraber.
Evet ben
Abi senin Trickstar destesi hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
oynaması keyifli, yakması şey yapması işte tek sorun.
Hı hı.
El çekebilirsem bir de bir şey yapmazsa. Belki bir iki yerde daha güzel oynayabilirdim. Sağlık olsun diyorum.
O zaman bu videomuzun sonuna gelelim şimdilik.
Sonuna gelmiş olduk.
Aynen.
Aynen.
Şimdi bir sonraki videoda Yiğit'le Efe'nin mücadelesini izleyin bakalım.
Bizim için pek bitmiyor da.
Aynen. Aynen, şöyle bir tane geçirivereceğim kafasını.
Sizce o Yiğit'le Efe arasındaki maçı kim kazanır, onu da yorumlara yazarsanız seviniriz.
Aynen öyle. Bye bye.
Yiğit abi diyenler.
Aynen, çabuk çabuk aşağılara ya.
İnsin aşağı.